Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Burası
Şimdi biz annemle
<laughs> ne oynayacağız?
Takadıyık oynayacağız.
Evet, tokacılık ama bebekler için. Sadece bebekler için tokalarımız var.
Burada da bebek için takayımız var.
Evet, şimdi İdil bebeklerini bize getirecek.
Küçük.
Biz de buradan ona toka takacağız.
Annem burada hepsi diğer yerinde.
Evet, hadi getir bize tokaları getir. Şey, bebekleri getir bakalım. Benim marketim açıldı. Burası ya da market değil. Kuaför salonu burası. Bebekler için.
Hadi gel. Hadi gel kafeye gideyim mi?
<laughs>
Hadi kafeye gideyim. Anne.
Bekliyorum ben de. İdil kendi çocuklarıyla konuşuyor.
Nasıl kalacağım?
Hmm. Hoş geldiniz.
Daha bir sürü todumuz var.
Tamam, tek tek alalım sizi. Buyurun. Pony. Şimdi Pony'e siz bir toka seçin hanımefendi. Hanımefendi tek tek. Gelin buyurun efendim.
Tek tek bunları.
Evet, önce bir tokalarını seçelim. Çünkü dükkanımız küçük. Heh. Buyurun, hangi tokayı takmak istersin?
Bunları.
Tabii takalım. Kime onlar?
Şimdi
Pony'e mi?
annem büyük o küçük.
Aa, bir dakika, bu bebeğe toka takamayız. Bu çünkü daha çok küçük bir bebek. Hiç saçı da yok. Tamam mı hanımefendi?
Bu küçük ayıydı. Bakın.
Evet, bunu yerine geri koyalım evine. Küçük ayıcığa hangi tokayı seçiyorsunuz? Bakayım.
Aa, ama bunu sattım.
Ona da olmaz. Hanımefendi lütfen bana söyleyin, ben kuaförüm. Alayım ben onu. Bu çok küçük. Getirin bana ayıcığı.
Bu büyük.
Bebek, bebek bana, bebek bana. Hı. Hoş geldin tatlım. Bak şimdi sana neler takacağım. Şuradan. Bakın, buna bu tokalar olur. Lütfen hanımefendi müdahale etmeyelim.
Bunu takayım mı?
Tabii olur. Madem istiyorsunuz takalım.
Ay.
Hı.
Ay düşürdüm.
Buyurun siz de takın.
Düşürdüm takaya.
İşte bu yüzden diyorum böyle yapıyorlar. Çünkü bizim dükkana geliyorlar. Her yeri dağıtıyorlar çocuklar. Ben de sinirleniyorum. O yüzden. Heh. Hmm, güzel bir kız oldum.
Pembe de yakıştı. Hadi biz.
Yeter bence, diğer çocuklara da kalsın canım.
Hayır.
Hepsini buna mı takacağız?
Hadi tamam.
Hı.
Tamam. Bir sürü todum yok.
Evet, bir sürü çocuğunuz var. Tamam, bu böyle kalsın. Pony.
Bir sürü todum yok.
Ne var?
Bir tane todum var. İki tane.
İki tane mi çocuğunuz var?
Evde bir sürü todum var.
Ha, evde bekliyorlar sizi. Tamam. Şimdi ona da bir tane toka takalım.
Mor.
Hangisi?
Mor yakışıyor onun.
Oo, evet, güzel seçenek.
O mor. Bir tane takayım çünkü Bu mu?
Güzel fikir. Of, çıkartamadım. Bana yardım edebilir misiniz?
Ay sen bunu. Ben çıkartayım.
Tabii. Biraz bozulmuş. Onu takan kişi bozmuş.
Ay.
Kim taktı acaba? Ay yapma yapma. Yapma dur.
Çıkartamadım.
Dur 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 dur.
Bunu çıkartayım.
Heh.
Nerede onu takısın?
Ya, heh. Ya İdil moru mahvetmişsin ya. Ah kızım.
Anne iki tane koydu bunu.
Şunu da şöyle takalım.
Buna iki tane koydu.
E, tamam, diğer çocuklara takarız onları da. Siz evdekileri getirin. Bakın.
Bakabilir misiniz?
Çok güzel, baksana. Bayıldım.
Al bakayım sen bunu.
Heh, tamam.
Ben evde
Ay bütün tokaları taktık.
sen ben.
Bebekler çok güzel oldu. Heh, ayıcık mı getirdiniz? Buyurun. Ona ne takalım?
Hadi ben kulağıma alayım.
Tamam. Ay ne tatlı çocuğunuz var. Çok beğendim.
Ayı. Ben de toka seçeyim iki tane.
Tamam.
Tamam.
Kime seçiyorsunuz?
Ayı da ya.
Heh, tabii buyurun. Bekliyor.
Anne bir tane bu, bir tane, bir tane koyayım ona. Çünkü yetmez.
Tamam olur. E başka toka takarız. On gelenlere olmaz mı?
Ay. Olmaz.
Hı. O zaman ne yapalım biliyor musun bak. Çok güzel. Şu diğer ayıcığın ortaya saçına taktığım pembeyi çıkar. Onun da şu kulağına takalım. İkisinin de kulaklarında olsun.
Anne çıkarma ama çıkarmadım.
Çıkarma mı diyor? Aa, peki o zaman tamam. Başka çocuğunuz var mı? Getirin takalım.
Başka durduğumuz bir tane getireyim.
Bir tane daha mı var?
Bir tane, bir tane.
Bak şimdi İdil görmeden ben alayım da takayım.
Bu büyük.
Ama bu ağlıyordu. Bunun tokası yok. Ama bu da ağlıyor.
Takamay.
Şöyle yapalım çocuklar. Herkese iki tane olsun. Bak olur mu canım?
Uyur.
Ay aferin sana. Çünkü bu da ağlıyor.
Aferin.
Bak onun da iki kulağı var. İki tokası olsun. Senin de iki kulağın var.
Aferin.
Aferin sana ayıcık. Şeker kazandın bizden. Başka bebeğiniz var mıydı?
Vay vay.
Getirdiniz mi? Ay çocuklar harika oldunuz.
Ah.
Oo, büyük bir çocuk. Getir bakayım.
Ah.
Aa, tam da sana uygun turuncu kaldı kurbağacığım. Turuncuyu taksın bakalım annesi.
Kutu.
Güzel, çok güzel.
Onun gözleri de siyah.
Tabii ki de çok tatlı.
İyi de var. Ah.
Dili de mi var? <laughs> Dur dilini de düzelteyim.
Ay.
<laughs> Isırıyor mu yoksa?
Şimdi
Hı. Ay hanımefendi gözüne takıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kulağına takın bari. Burnuna takıyor. Heh. Saçları neresi? Ay bir şey diyeceğim.
satıyor.
Bunun saçı yok. Nereye takacağız?
Satıyor.
Bence bunu takmayalım. <gasps> Buldum. Taç takalım.
Şurada dolapta kurbağa tacı vardı hanımefendi. Kurbağa tacını getirin, kurbağa tacını. Dolabı açın.
Ay.
Ver bakalım.
Bak bak.
Ha, kurbağa tacını takalım.
Eli kalmış burada.
Erik mi?
Benim elim kalmış.
Sen bırakmışsındır.
Kuaför hanım, elim ben bırakmışım.
Ay tokanız da, tokamız yere düştü. Alabilir misiniz? Heh, kurbağa tacını getirin yavaş. Her yeri yıktı. Heh, güzelce koyun yerine. Acele etmeyin, tamam.
Oy.
Yerine koyalım.
Ay. Ay, çok ayağını ben.
Heh, tokayı da koyalım. Tamam. Şimdi hanımefendi dolabı kapatın. Ve yere attığınız tokanın kağıdını bana verin lütfen. Teşekkürler. Yerine koyalım. Şurası. Evet, güzel. Şimdi kurbağaya kurbağa tacı takacağız arkadaşlar. Bakın. <laughs> Dört göz oldu. <laughs> Ya çok kötü oldu. Baksana. Arkada da durmuyor. İdil bu da olmadı. Değil mi? <laughs> Tamam. Kurbağa kalsın. Ayıcığımız süslendi. Ponimiz süslendi. Şimdi arkadaşlar bir oyun daha oynayacağız. Bunları uyku alanına götüreceğiz. Uyku beşiğinde uyuyacaklar. Şimdilik hoşça kalın.